Arkadaşlar merhabalar. Şu an saat 8. Gazze'li çocuklarımızın yanındayız. Programda 150 tane burada tedavi gören, Ankara'da tedavi gören Gazze'li çocuklarımızı davet etmiştik ve biz program sonunda onlara gönderilen hediyeleri dağıtıyoruz. Program sonunda o kadar çok ses getirdi ki çocuklarımıza hediyeler vermek isteyenler bizim aracılığımızla hediyelerini teslim ettiler. Biz şu an bir firmamızın vermiş olduğu hediyeleri, ayakkabıları çocuklara giydiriyoruz. Çantaları dağıttık diğer birimlere. Yani <laughs> o kadar ses getirdi ki ben 3 senedir Suriye projesindeyim ve sürekli dağıtımlardayım. Abla abla deyip koşup sarılan, kalp yapan, Türk bayrağının önünde resim çektirme yarışına giren çocukları görünce o kadar duygulandım ki. Bir deneyin, tadından yenmiyor gerçekten. O çocukları bir sevindirin, inanın tadından yenmiyor.